Merhaba sevgili öğretmen ailesi. Bu videomuzda seçim sırasında yapılacaklarla ilgili özet bir bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Sizlere değer katmayı hedeflediğimiz içeriklere erişmek için Instagram ve YouTube üzerinden bizi takip edebilirsiniz. Bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Seçim Kurulu'nun eğitimlerine katılıyoruz, katılmaya devam ediyoruz. Ayrıca YSK'nın yayınladığı eğitimlerde de tüm detaylı içerikler mevcut. Hem YouTube kanalımızda da var. Oradan da veya dilediğiniz alandan izleyebilirsiniz. Detaylı içeriğe mutlaka göz atmanızı tavsiye ediyorum. Biz bunların özetini yapmaya çalıştık sizlere. Şimdi bir önceki videomuzda seçimden önce yapılacaklarla ilgili neler yapacağımızla ilgili bir video çekmiştik. Artık seçim süreci başladı. Seçmenler seçim alanına gelerek sıraya girmeye başladılar. Biliyorsunuz sınıfın önünde sıra oluyorlar ve biz teker teker içeriye davet ederek gerekli kontrolleri yaparak oy kullanmalarını sağlıyoruz. Seçmeni içeriye çağırdığımızda seçmenin kimliğini istiyoruz. Kimlik olarak neler verebilir? Sürücü belgesi, nüfus cüzdanı, TC kimlik kartı, pasaport, geçici kimlik belgesi, evlilik cüzdanı, askerlik belgesi, resmi dairelerce verilen soğuk damgalı kimlik kartları, avukat, noter ve askeri kimlik kartları, hakim, savcı, yüksek yargı organı mensuplarına verilen mesleki kimlik kartları verilebiliyor. Bu belgelerin ortak noktası üzerinde TC kimlik numarasının olmasıdır. YSK TC kimlik numarasının ibraz edilmesini istiyor. Şimdi üzerinde TC kimlik numarası olmayıp resimli ve resmi bir kimlik ibraz edildiğinde bu seçmenin oy kullanabilmesi için yanında ayrıca seçmen bilgi kağıdının veya nüfus müdürlüklerince verilmiş nüfus kayıt örneğinin ibraz edilmesi şarttır. Neden? Çünkü TC kimlik numarası yok. O yüzden bu ayrım bizim için önemli. Yani oy kullanan seçmenin yanında TC kimlik numaralı bir kimlik belgesi bulundurması zorunludur diyoruz. Seçmenin kimliğini kontrol ettik. Ne yapacağız? Seçmen listesinde olup olmadığını kontrol edeceğiz. Burada da yine TC kimlik numarası üzerinden gidelim. Çünkü kırsal bölgelerde aynı isim ve soy isimle birden fazla kişi oluyor biliyorsunuz. O yüzden TC kimlik numarasına gittiğimiz sürece hata yapma şansımız yok. Ne yapacağız? Seçmen listesinde TC kimlik numarasını bulacağız. İsim soyisim bilgileriyle kimlikteki bilgiler uyuşuyor mu bakacağız. Ve ayrıca imza bölümünün boş olup olmadığına bakacağız. Bakın Instagram sayfamızdan bir arkadaş sormuştu. Seçmen gidip oy kullandı, geldi, imza atacak, bir baktı ki imza alanı dolu, ne yapacağız diye. Böyle bir olay krizdir arkadaşlar, çözümsüzdür. Bu yüzden bu konuma düşmemek için öncelikle seçmenin imzasının olup olmadığını, yani bilgileri kontrol ettik, her şey doğru, İmzasının olup olmadığına bakıyoruz. Eğer imza atmışsa, imzası varsa, imza alanı doluysa kesinlikle oy kullandırtmıyoruz ki sorun yaşamayalım. Seçmenden çantasının veya işte cep telefonu, fotoğraf makinesi gibi dijital cihazlarını kurulun masasına bırakmasını istiyoruz. Çünkü kabinin içerisine, kapalı kabine kesinlikle dijital cihazlarla veya çanta gibi nesnelerle girilmesi istenmiyor. Ayrıca ne vereceğiz? İki tane boş oy pusulası vereceğiz. Bir tanesi Cumhurbaşkanlığı için, bir tanesi milletvekilliği için zarf vereceğiz. Oy pusulalarını koyacağı sarı zarftan vereceğiz ve tercih ve evet veya evet mührünü seçmene verip ne yapacağız? Oy kullanmak üzere kapalı kabine göndereceğiz.
Seçmen oyunu kurul önünde sandığın içine atacak. Tercih mührünü veya evet mührü veriliyor. Onu geri alıyoruz seçmenden. Daha sonra seçmen listesinde isminin karşısına imza atacak. Burada bize bir seçim kurulu imza cetveli veriyor. Hani bütün bilgilerini sıralı şekilde olup imza bölümü de var. Çünkü yanlış üste veya alta imza atma olasılığı var seçmenlerin. Bunun önüne geçmek için o imza cetvelini kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun çıkmıyor. Burada bir örnek bir imza alanı görüyorsunuz. Şimdi seçmenin imzası kendi isminin karşısına alınıyor. Seçmen okuma yazma bilmiyorsa, imza atamıyorsa ne yapacağız? Sol baş parmağının parmak izini buraya yansıtacağız. Buraya basmasını sağlayacağız. Sol baş parmağı yoksa ne olacak derseniz herhangi bir parmak izi alınabilir. Diyelim ki seçmen hiç parmağı olmayan bir birey, bu durumda ne yapacağız? Buraya ilgili notu düşeceğiz. İşte seçmenin hiç parmağı olmadığı için kurul başkanı tarafından imzalanmıştır deyip ne yapacağız? Yan tarafa kurul başkanı tarafından imza atılacak. Burası da karşılaşabileceğimiz en uç nokta bu. Orada da sandık başkanı imzasını atmış olacak. Evet, dikkat edeceğimiz en önemli nokta seçim süreci içerisinde kesinlikle imzayı en sona bırakmamız, tekrar tekrar hatırlatalım. Evet, seçmenin kimliğini ne yapıyoruz? Oy kullanma işlemi bitti. İmza da atıldı. Seçmenin kimliğini iade ediyoruz ve seçmen artık sandık çevresini terk ediyor. Orada bulunmaması gerekiyor. Bulunması kesinlikle yasak. Normal yerlerde böyle bir problem olmuyor zaten. Yine kırsal bölgelerde kalmak isteyenler olabilir. Hayır, sandık çevresinde oy kullanan seçmenlerin bulunması artık yasak. Başka bir alana geçecekler. Evet, seçmenlere oy kullandırmadan önce sandık seçmen listesine kayıtlı olup olmadığından emin olmamız gerekiyor. TC kimlik numarasıyla yapacağız bunu. Tekrar hatırlatalım. Eğer işte mesela vatandaş geldi, seçmen geldi, oyunu kullandı. İmza tarafı sağ tarafta. Bunun devamlı kontrolünü yapacaksanız, işte kaç kişi oy kullanmış diye bakacaksanız şöyle bir pratik yöntem kullanabilirsiniz. İşte oy kullanan seçmenlerin sandık seçmen listesinde böyle başlarına artı eksi artı koyabilirsiniz mesela veya yuvarlak işaretini alabilirsiniz. <clears throat> Böylelikle, özür diliyorum. Böylelikle sayım yaparken işiniz daha da kolay olur. O belgeye o şekilde artı eksi koymanızda herhangi bir sakınca yok.
Şimdi oy kullanmada öncelik var mı diye çok soru gelmişti bize. Evet, oy kullanmada öncelikler var. Gebeler, hastalar ve engelliler sıra bekletilmeden oylarını veriyorlar. Engellilere yardım edenler ile yaşlılara da öncelik tanınabiliyor. Burası önemli. Engellilere yardım edenle ilgili detaylara biraz sonra tekrar bakalım. Bedensel engelli seçmenlere oy kullanırken yardım edilebilir mi diye bir soru gelmişti. Şimdi görme engelliler var, işte felçli insanlar var, elleri kesik olanlar var veya herhangi bir bedensel engeli olan insanlar var. Bunlar akrabaları veya başka bir seçmen yardımıyla oylarını kullanabiliyorlar. Bakın, akrabaları veya orada bulunan seçmenlerden biri yardımıyla oylarını kullanabiliyorlar. Fakat çok önemli, sandık kurulu başkanı ve üyeler engelli bir bireye oy kullanırken yardım edemezler. Burası çok önemli. Biz bir kişi bedensel engelli diye sandık kurulu başkanı ve üyeler olarak ona yardım edemeyiz. Kim yardım edecek? Herhangi bir akrabası, seçmen, bunlardan bir tanesi yardım edebiliyor. Bu ayrım önemli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi diyelim ki işte bir akrabası veya seçmenlerden birisi ona yardım edecek. Bu noktada da bizim orada alacağımız tedbir şu olacak. İşte bedensel engelli seçmen oy kullandırılırken refakatçinin sözlü veya yazılı bir yönlendirme yapmaması gerekiyor. Şimdi üyeler ya da sandık müşahitler neden seçmene yardımcı olamıyor? Mesela diyecek ki seçmen orada yönlendirmeye çalışabilir. İşte kendi desteklediği siyasi partinin üzerine bak, bu tercih mührünü bu şekilde buraya basacaksın tamam mı diyerek bir yönlendirme yapabilirler. Ondan dolayı hani sandık kurulu başkanı ve üyeler yardımcı olamıyor. Aynı şekilde ona yardım eden refakatçinin de herhangi bir şekilde müdahalesinin olması istenmiyor. Bu tedbirleri almak sandık kurulunun, sandık başkanının görevi. Diyelim ki bizim yanımıza okuma yazma bilmeyen bir seçmen geldi. <coughs> Normalde şöyle, zaten hani partilerin amblemleri olduğu için, işte fotoğraflar olduğu için genel itibariyle rahatlıkla herkes oyunu kullanabiliyor. Fakat okuma yazma bilmeyen birisi bizden yardım isteyebilir, sorabilir. Bakın, seçmen isterse veya sorarsa yalnızca sandık başkanı okuma yazma bilmeyen seçmene nasıl oy kullanacağını açıklıyor. Ve seçmen oy kullanmaya yalnız giriyor. Bakın burayı tekrar ediyorum. Seçmen isterse, sorarsa yalnızca sandık başkanı okuma yazma bilmeyen seçmene nasıl oy kullanacağını anlatabilir. Seçmen oy kullanmaya yalnız giriyor. Bakın iki ifade arasında bedensel engellilerde sandık kurulu başkanı veya üyeler karışamıyor.
Fakat okuma yazma bilmeyen de sandık kurulu başkanı açıklıyor. Bu ikisi arasında çok basit bir farklılık var. Ve seçmen oy kullanmaya ne yapıyor? Yalnız giriyor. Şimdi buradaki görsel çok güzel. Sandık başkanı seçmene yardımcı olurken kabinin içinde gizli görünmeyen bir yerde bulunmayacak. Herkesin görebileceği bir yerde, dışarıda herkesin ona hakim olacağı bir konumda nasıl oy kullanacağını anlatacak. Bu da önemli bir faktör. Hani orada herhangi bir olumsuzluk yaşamamak için bu basit kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, görme engelli bir seçmenin oy kullanım aşamaları gösteriliyor bu görselde. Görme engelli oyunu kullanırken talep ederse eğer yanında bir tane refakatçi ile gidebilir. Bu refakatçi akrabası veya herhangi bir seçmen olabilir dedik. Buradaki önemli nokta 3 numaralı alan: bir seçmen, bir akraba, bir kişi birden fazla engelliye ne yapamaz? Yardım edemez. Bir kişi, bir seçmen bir engelliye yardım edebilir. Bu da önemli bir detay. Evet, görme engelliler için bu şekilde tasarlanmış bir aparat var zaten. Bununla rahatlıkla oylarını kullanabiliyorlar. Oy verme işlemi sonlandırılıyor. Artık vakit geldi. Bu işlemleri gerçekleştirdik. Tüm seçmenlerimiz oy kullandı ve oy verme işlemi sonlandırılıyor. Sonlandırma işlemi sırasında sandık başkanı yüksek sesle oy verme işleminin tamamlandığını sandık alanında ifade ediyor. Şimdi burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Şimdi bazı bölgelerde işte mesela 10 kişi, 10 kişilik, 15 kişilik ya da 50 kişilik, 100 kişilik seçmenlerin olduğu yerler var. Bu insanlar hemen geldi, oyunu kullandı, işimiz bitti diyorsak seçim o anda herkes tamamlamış olsa bile bitirmiyoruz. Sandık seçmen listesindeki tüm seçmenler oyunu kullanmış olsalar bile oy verme işleminin sona erme saatinden önce sandıkları kesinlikle açamayız. Bu da önemli bir ayrımdır, önemli bir detaydır. Ne zaman bütün herkes aynı anda sandıkları açmaya başlıyor. Bu da önemli bir detay. Şimdi sandık başındayız. Oy verme işlemi saati geldi, tamamlandı. Fakat o anda sırada olanlar, bekleyenler vardı. Ne yapacağız? Sırada olanlar varsa kimliklerini alıyoruz. Kimlikleri aldıktan sonra bu kişiler oy kullanabiliyor. Ancak mesela 17'de seçim bitti diyelim ki. 17'de orada sırada bekleyen insanlar varsa bunlara oy kullandırıyoruz. Fakat 17'yi geçtikten sonra gelip sıraya dahil olan kişilere oy kullandırmıyoruz. Peki aradaki Önce mi geldi sonra mı geldiği nasıl anlayacağız derseniz sırada olanlardan kimlikleri toplanıyor ya, işte bu onun ayrımını sağlayacak bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca çoğumuzun karşılaşmayacağı, nadir insan, nadir görevlilerin karşılaşacağı bir durum da var. Seyyar sandık olayı var. Seyyar sandık ile ilişkilendirilen sandık kurulu varsa seyyar sandık kurulu gelmeden ve uygunluk teslim tutanağıyla seyyar sandık kuruluna ait zarfları teslim alınmadan kendi sandığını da açamıyor. Bu da aklımızda bulunsun. Böyle görevliler çok çok az zaten ama aklımızda bulunsun ifade etmiş olalım. Evet, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkürler. Öğretmen arkadaşlarımızın zorlanacağı noktalarda her zaman destek olmaya devam edeceğiz. Bizi hem Instagram adresimizden hem YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. İyi çalışmalar, teşekkürler.